Korkunç Ivan, yani Ivan Vasilyeviç, Rusya'nın ilk çarıydı ve 1530 yılında doğdu. Henüz 3 yaşındayken babası öldü, 8 yaşında annesi zehirlendi. Bu trajik çocukluk onu zalim ve paranoyak bir hükümdara dönüştürdü. 1547'de taç giydi ve merkezi otoriteyi güçlendirerek Rusya'yı bir imparatorluk haline getirdi. Ancak gücü arttıkça acımasızlığı da büyüdü. Ivan, muhaliflerini ortadan kaldırmak için Opriçnina adını verdiği özel bir terör rejimi kurdu. Siyah giyen ve köpek başı taşıyan Opriçnikler halkın üzerine korku saldı. 1570'te Novgorod şehrini ihanetten şüphelenerek bastırdı ve binlerce insanı katletti. En büyük trajedilerden biri ise öfkeyle vurduğu öz oğlunu öldürmesiydi. Bu olay Ivan'ın zihinsel çöküşünün simgesi haline geldi. Tüm bu karanlık yönlerine rağmen Ivan sanat ve edebiyata ilgi duyan bir liderdi. Dini müzikler besteledi, yazılar kaleme aldı. Bugün Moskova'daki Aziz Vasil Katedrali onun döneminde inşa edildi. Ivan 1584'te öldü ama ardında kanla yoğrulmuş bir miras bıraktı. Adı hala korkuyla ve hayranlıkla anılıyor. Savaş tarihine dair daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.